Karşı yapacağım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Videomuza hoş geldiniz.
Bugün, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz?
Evet. Tosbi'ye yemek hazırlıyoruz. Ne hazırlayacağız?
Şampuan.
Ne içecek yapacağız söyle.
Şampuna.
Tamam, içeceğimizi de söyle.
Portakal suyu.
Yemek ne yapacağız?
Portakal suyu, portakal.
Bir de patates kızartacağız sana Tosbik, hazır mısın?
Yes!
Ne? Yanında bir de ne istiyormuş? Hamburger.
Hangi?
Evet, yapabilir miyiz hamburger?
Evet, yapabiliriz.
Portakal suyu mu içersin, kola mı içersin Tosbik? Ne diyor?
Gece
Kola çok zararlı, ben portakal suyu isterim Yamaç diyor. Kola ne yapar Tosbik'i? Ko ne yapar?
yapar, psikeder.
Pişik yapar, evet. Kola çok zararlı arkadaşlar. Siz de içmeyin kola. Değil mi Yamaç?
Evet.
Şimdi Tosbik sana kızartma yapacağız. Hani tenceren nerede tenceren?
Tencere bu.
Tenceren yok mu?
Bu da.
Hmm, tenceren şu olsun. Şunu da kızartalım patatesleri. Tamam mı?
Tamam.
Yağımızı koyalım.
Yağımızı koyalım.
Evet, şimdi ocağımızın üstüne tenceremizi koyduk.
Yağ.
Yağ da koy bakalım içine. Yağ nereden dökebiliriz? Şundan da yağ dök bunun içine. Döktünüz mü?
Döktük.
Tamam.
Şimdi
Patatesleri doğra. Patates doğra.
patates.
Şu tahtayı al bakayım. Bıçağın nerede?
Tahta. Çap çap çap.
Bıçağın da burada.
Tam.
Evet, patatese benzer bir şey doğramamız gerekli şimdi. Ah, buldum.
Doğrayalım.
Buldum, buldum, buldum bak. Patatesi doğrayabilirsin. Hadi doğra bakalım patatesleri. Açma açma. Doğra. O patatesimiz olsun. Sen onu doğra. Doğrasana ya. Ya şaşkın çocuk, sen hiç anlamadın mı?
Evet.
Bu patates olsun diyorum sana. Bunu doğra diyorum.
Kaçacak.
Kaçmasın. Hı, bir böldün. İki böldün. Üç böldün. Dört böldün. Tamamız bence, değil mi? Şu penceremizi de azıcık açalım. Yamaç aydınlıkta kalsın. Değil mi Yamaç?
Evet.
Hı.
Bugün sizinle beraber.
Karnım çok acıktı. Bana da yemek yap.
Aa, Kıvanç da geldi videomuza Yamaç. Patates kızartıyoruz, yer misin?
Evet.
Abin de yiyecekmiş.
Abim de mi?
Evet, abin de yiyecekmiş. Patatesi biraz arttırmamız lazım.
Evet.
Pişti mi patates? Sen portakalı sık o zamana kadar.
Portakalımız.
Sık, evet. Şu portakal olsun, al bunu sık.
İçine koyalım.
Hazırlanıyor de abine.
Hazırlanıyor.
Evet, ben bir tane Çift kaşarlı tost.
Çift kaşarlı tost. Tostunuz var mı beyefendi?
Evet.
Tost da mı yapıyorsunuz? Aa ne güzel, ben de istiyorum o zaman tost.
Bir tane hamburger, bir tane pizza, bir tane yoğurtlu çorba, bir tane kola, bir tane, bir tane mercimek çorbası.
Bunların hepsini sen mi yiyeceksin Kıvanç? <laughs> Yoğurtlu çorba. Yamaç yoğurtlu çorba yapabiliyor musun?
Evet.
Nasıl yapılıyor?
Kaşım kaşım. Kaşım gö.
Şurada bir kaşık var sanki. <laughs> Buyurun. Senin, aa bak orada da kaşık varmış Tosbik'in ayağının altına. Tosbik'in uykusu gelmiş, yatıyor Tosbik. Tosbik kalk kalk, yemek hazırlanıyor.
Tosbik. Ay kalktı.
Tosbik kalk, yemek hazırlıyor Yamaç sana.
Ay yatıyor, yatıyor ya.
Tosbik yatma.
Uyandı.
Uyandı mı Tosbik? Tosbik uyandığına göre yemeklerimiz hazır oluyor mu? Yamaç Bey.
Benim pizzam, mercimek çorbam nerede? Hamburgerim nerede?
Biraz hızlanır mısınız Yamaç ya?
Burada.
Ama yardımcı olalım bence aşçımıza.
Burada. Kafa koy.
Aa, orada kaşık var. Yamaç'ta kaşık var abisi, elinle yeme. Tadına bak bakalım, beğenecek misin? Bakalım Yamaç beğenecek mi abin? Kıvanç nasıl olmuş? Ay ay kafasına dikiyor. Öyle içilir mi Yamaç?
Bana bir tane de lahmacundan pizza yap.
<laughs>
Tamam.
Hem lahmacun hem pizza mı yiyeceksin? Aa.
Onu da kaçtım.
Onu da karıştır, onu da karıştır, evet. Hem lahmacun hem pizza yiyemez bence Yamaç ya.
Yerim.
Yes.
Bir tane de hamburger yap.
<gasps> Yamaç fırın var mı sende? Neyle yapacaksın lahmacunu?
Ee, bir tane de patates yap.
Bak kaşım.
Ondan sonra bir de bana bir de yengeç kızart.
Patates hazır oldu mu? Patates hazır olduysa abine ver bakalım yesin. Yengeç. Yengeç yedin mi hiç hayatında Kıvanç?
Yemedim de yiyeceğim işte.
Anne kırdı.
Ne kırıldı?
Kırmış.
Yamaç, yamaç, yamaç.
Cımbızımız kırılmış.
Yamaç bir bak. Yamaç. Bana bir deney yap biliyor musun? Balık.
Bakma.
Balık.
Ama so ama somon olsun.
Somon. Somon balığı. Var mı elinizde somon balığı? Yoksa şeyi ara da iste. Balıkçıyı ara da somon iste getirsin sana.
Alo. Balık getirin.
Somon balığı de.
Somon balığı.
Taze var mıymış son?
Teyze var mı?
Tanesi kaçaymış?
Kendinizi kaça var?
Kaç liraymış?
Uçuyormuş.
Var mı para? Abi sen getir, ben haftaya öderim de.
Sen git abi. Ben hastayım.
<laughs> Haftaya ödeyecek.
Yamaç hadi biraz hızlı ol.
Onu da borca bıraktık yani. Müşteri sinirleniyor Yamaç. Müşteri çok sinirlendi. Ay müşteri ne yapıyor? Ay müşteri.
Tosbi'yi döveceğim ben.
Hayır öyle şey yok. Şiddet yok.
<laughs>
Tosbi'ye kimse karışmıyor. Merhaba Yamaç Bey. Yemeğim hazır mı acaba? Bana ne pişiriyorsunuz Yamaç Bey?
Tosbi'nin yemeğini ben yiyeceğim.
Arkadaşlar bu restorana gelmeyin. Çok yavaş. <gasps> Hadi bakalım yemeğini ver, Tosbik'in beğenecek mi?
Tosbih'in yemeğini ver. Ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim.
Hayır, Tosbik acıkmış, savaşa gidecek daha Tosbik.
Savaşamam.
Arkadaşlar buraya hep gelin. Yamacın eli çok lezzetliymiş. Yemekleri çok güzelmiş.
Yamaç benim lahmacunum var.
Hazır mı lahmacun?
Ay.
Balıkçı geldi, balıkçı.
Lahmacun.
Kapıyı aç. Geliyorum de adama.
Gidiyorum. Açıyorum kapıyı. Gelin.
Balıkçımız geldi. Somonun geldi.
Gel.
Gel Yamaç gel, buraya bırakmış somonu.
Aa verdi. Verdi şimdi.
Somonu yere bırakmış.
Ah.
Saman bu.
Kıymıklarını çıkar.
Saman.
Kılçık kılçık.
Kılçıklarını.
Somoncuya para verdin mi? Kaç liraymış?
Açıyormuş.
Üç lira mı? Azmış ya. Alsaydın kaç tane somon aldın?
Hemen koyalım geleceğim.
Tamam, bekliyoruz seni. Müşteriden parasını al da öyle öde.
İki tane almış.
Kıvancın sana borcu var anneciğim.
Anne iki tane almış. Bir sürü almış gibi.
Ben paramı verdim.
Abin para vermedi ki sana. Sen o kadar yemek yaptın abine.
Al.
Abin sana para vermedi.
Sana paralar vereyim.
<laughs> Kabul ediyor musun?
Dur sana getireyim de yüz lira vereyim.
Yamacın oynama saati geldi yine arkadaşlar. <laughs> Yamaç ne yapıyorsun?
Ben de oynayayım. Yamaç'ın yaptığı hani atom yapıyorduk ya.
Ha?
O, onda oynamasını yapacağım.
Yap. <laughs> Yamaç nasıl yapıyormuşsun? Videoda öyle mi yaptın Yamaç? Hadi bakalım. Benim yemeğim gelmedi henüz. Ben de yemeğimi bekliyorum. Bir kaşık istiyorum, bir tabak istiyorum, bir de portakal suyumu istiyorum.
Portakal suyu nerede?
Portakal suyum nerede? Şu bardağı doldurur musunuz, yerdeki bardağı?
Nerede?
Bak o fırının yanında, ocağın yanında bir bardak var.
Bu Yamaç.
Ona doldurursanız. Ben portakal suyumu artık içmek istiyorum. Kaç tane portakaldan yaptınız portakal suyunu?
Bardağını, bardağını getirdim ha.
Bakayım bakayım tadına. Arkadaşlar portakal suyumuzu görüyorsunuz. İçiyorum.
Güzel mi?
Aa, çok lezzetli. İçine bir şeyler koymuşsunuz sanki. Zencefil mi bu? Bal mı?
Balı.
Bal mı koydunuz?
Hı?
Nerenin balı bu?
Hı.
Ağaç balı mı? Arı balı mı?
Ay bunu.
Arı balı mı? Çok güzel.
Sana da yemek yapayım mı? Yemek yap.
Kime? Kime yemek yapacaksınız şimdi?
Hı, abime.
Abine mi yemek yapacaksın? Abisi ne kadar şanslısın. Eli bu kadar lezzetli bir kardeşin var.
Ah.
Abine kaç paraya satıyorsun yemekleri? Yoksa abiye, abiye kendin isteğinle mi yapıyorsun?
Ben ona beş lira veririm.
Parasız mı yapıyorsun abine? Yamaç, abiye parasız mı yapıyorsun?
Yamaç iş yaparken çok ciddi davranıyor.
Ne? Bir ses duydum.
Ya ne sesi? Bitti o ses işi. <laughs> Yamaç. Yamaç. Videomuzun artık sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet, şimdi videonun kapanışını bir de Yamaç yapsın, duyalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyuncak setimizi yapıyoruz.
Ama anneciğim, kapanış yapıyoruz, görüşürüz diyeceğiz. Aa, ayrılmak istemiyor musun arkadaşlardan?
Video çekelim.
Video mu çekelim, devam mı edelim? O zaman bu arkadaşlara şimdilik görüşürüz de birazdan tekrar video çekelim. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Sizi seviyorum de.
Sizi seviyorum.
Abone olun de.
Abone olun.
Like atmayı unutmayın.
Yok, yok, yok.
Unutmayın. Kamerayı kapatıyorum.
Gel sen de kapat kamerayı. Böyle yumruğunla kapat kamerayı.